O zaman teşvik zaten serbest. Doğru bir tane, yanlış çok. İşte teşvik almışsın, bize namustan bahsediyorsun. Evet abi, o zaman teşvik serbestti, gelseydi alacaktık. Her şeye varım. Sonuna kadar. Hocam yıllar önce bu Fenerbahçe'nin şike olayında ben şikede durduğum yerdeyim hala. Hiç yan yollara falan hala durduğum yerdeyim. Fenerbahçe'de bir grup işte bir şeyler hazırladılar. Ankara'ya bir adam gönderdiler. Bir maçın birinde bize teşvik gelmiş. Yani ben şikeden bahsederken onlar teşvikten bahsediyorlar. O zaman teşvik zaten serbest. Ha bence teşvik de yasaklanması lazım. Mahsurları var ama o zaman serbest. Gelirse de alıyoruz. Galatasaray maçı. Teşvik getirmişler. Ben de buna hayır dedim. Lan bize teşvik gelmedi dedim. Ve bayağı ısrar ettim bunda. Hatta bir televizyon programı oldu. O zaman Serhat Ulueren var. Ankara'dan bu eski topçu Melih filan bağlandı. Teşvik geldi dedi. Lan teşvik geldi de golü iki golü atan Ali Osman'la sol açık oynayan Tahsin ve ben paranın yüzünü görmedik. Yani görsek alacağız. Teşvik çünkü. Galatasaray'ı yenmişiz. İki golü de Ali Osman atmış. O zaman bu arkadaşlar televizyona çıktılar. Ya bu para gelmedi arkadaş dediler. Biz de gelmedi dedik. Meğersem bu para geliyor hocam. Bu parayı o arkadaşlar bölüşüyorlar. Bunların içinde Adnan Sezgin, Ayhan Akbin, Melih hepsi varlar. Para kaç para o da belli değil. Parayı 250 diyen var, 500 diyen var. Hatta bize verilen paralarla herhalde bize vermeyince gidip Ayhan Akbin'i Vakko'dan giydirmişler hocam. Pardösler, elbiseler, pantolonlar almışlar. Bunu sonradan duyuyoruz. Bize para gelmedi. Gelseydik çok ayıp etmişler lan. İki gol attı Ali Osman. Ben arkada oynuyorum. İyi de oynadım. Tahsin var. Bunlar parayı bölüşmüşler hocam. Para gelmiş. Oradan sallıyorlar. Bu Beşiktaş seyircileri de sazan balığı gibi atlıyorlar. Ya sen geçmişte işte teşvik almışsın, bize namustan bahsediyorsun. Evet abi, o zaman teşvik serbestti. Gelseydi alacaktık. Ama gelmedi bize para. Şimdi yasak. Şimdi alamazsın. Bu kadar basit. Hatta ayın ikisinde mi Ağustos'ta Ali Osman, Tahsin Gümüşlük'te yemek yedik. Bunlardan bahsettik, güldük. Hocam kim ahlaklı, kim ahlaksız? Bunların hepsi meydana çıkar. Doğru bir tane, yanlış çok. Allah çarpar. Bunları iddia eden adam herhalde vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Parayı götürdüm deyip de senaryo yazan adam. Bir senaryo yazmışlar. Ben çantanın üzerine ayağımı koymuşum. İşte malzemeciye vermeyeceğim dedim. Lan malzemeciye falan verilir o zaman. Bize bir defa teşvik geldi biliyorum. Bir Fenerbahçe maçı Ankara'da Galatasaray'dan geldi. Şafak diye bir arkadaş vardı. O getirdi. Çantayla koydular. Canan diye bir oyuncu bize 70'te mi 80'de mi bir gol attı. Hocam çanta giderken biz böyle bakıyorduk. Çünkü iyi para gidiyordu. Hep biz böyle kalkıp çantaya baktık. Çanta gitti. Alamadık. Bak bunu biliyorum.
Onun haricinde bilmiyorum. Onun için Beşiktaşlılar, kardeşler, bildiğiniz işlere girin. Bilmediğiniz işlere girerseniz sakata girersiniz. Bana küfür ediyormuşsunuz statta. Canlarınız sağ olsun. Küfürde şu vardır ha. Küfür ediyorsan anama, avradıma, çocuğuma alayı küfür edene döner. Ben öyle yapardım. Hakemken bana küfür edenlere döner gülerdim. Bunu da basına söylerdim. Anam çıldırırlardı. O iadedir böyle. Derdim giderdim. Hocam birinden haberim var. Birinden haberim yok. Birini bölüşmüşler. Bölüşenler Müjdat Yalman vefat etti. O Melih, Adnan Sezgin, Ayhan Akbin. Bunların hepsine telefon açtım. Akşam yayın var. Çıkıyor musunuz dedim. Çıkarız dediler yayına, canlı yayına. Hocam hiçbirisi telefonu açmadı akşam. İki kişi telefonu açtı. Birisi Ali Osman, Renkli Bay, birisi Tahsin Ünal. Hocam telefonu açanlar bağlandılar. Dediler ki ya böyle bir şeyden bizim haberimiz yok. Bu nasıl bir iş dediler. Diğerleri bağlanmadılar hocam. Bağlanacağız dediler, bağlanmadılar. Erkek arkadaşlar ya, sağlam arkadaşlar ya bunlar. Hocam doğru bir tane. Hocam bilmem neyin, bilmem ne diyene tuz alıp gitmeyeceksin. Bunu kimlere söylediğim belli. Ya alacaktık ya. Ya teşvik arkadaş, galip gelmişsin. Ali Osman 2 gol atan adam. Maçı yazan kim biliyor musun? Milliyet Gazetesi'nde Şansal Büyüka. O zaman yedek subaymış herhalde. Maçı yazıyormuş. Hocam kitapta var. Aldığımız yıldızlar mıldızlar hepsi var. Bağlandılar. Hocam gerçek o. Her şeye varım. Sonuna kadar. Kavga etmeyi severim, mücadele etmeyi severim hocam. Varsa hatamız onu da kabul ederiz.